Gıda boyası kullanmadan vişneyle renklendirdiğimiz doğal ayva tatlısı. Tam da kış aylarına yakışır bir tatlı. Hem de lokum kıvamında. Malzemeler: üç adet ayva, renk vermek için bir kase vişne ya da bir tatlı kaşığı hibisküs, aroma vermesi için kabuk tarçın, üç dört adet karanfil ve tat vermesi için de altı tepeleme yemek kaşığı şeker. Servis için kaymak, toz fıstık ve dilediğiniz kuru yemişler. Ayvalarımızı ortadan ikiye keselim. Kabuğunu soyalım. İçini oyalım ve çekirdeklerini atmayalım. Çekirdeklerini ayırdığımız, içini oyduğumuz, kabuğunu soyduğumuz ayva parçalarımızı limonlu su dolu bir kapta bir süre bekletelim, kararma olmasın. Limonlu suda bekletme işlemini biz diğer ayvaların içini oyarken, kabuğunu soyarken ayvalarımız kararmasın diye yapıyoruz. Bu işlemi atlarsanız rengi istediğiniz şekli almayabilir. Ayvalarımızın çekirdeğini asla atmıyoruz. Ayvamıza renk veren unsurlardan bir tanesi de kendi çekirdeği oluyor. Ayva gerçekten mucizevi meyvelerden bir tanesi. Kabuğu da kış aylarında öksürüğe, gribal enfeksiyonlara çok iyi geliyor. Yani çekirdeğini de kabuğunu da atmayalım, israf etmeyelim. Ayva çekirdekleri ayrıca ev yapımı doğal kremlere de ilham kaynağı oluyor, bilginize. Ayvaları tenceremize yerleştirelim. Tencerede güzel oturabilmesi için alt kısmını birazcık kesebiliriz. Bombeli olmasın. Her bir ayva parçamızın üzerine oyuk kısmına bir dolu yemek kaşığı şekerimizi dökelim. Yuvalara sırasıyla karanfil parçalarını, kabuk tarçınlarımızı ve ayvanın kendi çekirdeklerini yerleştirelim. Ve renk vermesi için hibisküs ya da şöyle vişneler serpiştirelim. Siz gıda boyası da kullanabilirsiniz ama ben mutfakta doğallıktan yanayım. Ve ocağı açalım. Yarıya gelecek şekilde sıcak suyumuzu dökelim. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir ya da bir buçuk saat pişirelim. Her ayvanın cinsine göre pişme süresi değişecektir. Ayvalarımız rengini alıyor, vişne ve hibisküsün de etkisiyle. Kaynadıktan sonra kapağı kapatalım ve kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım. Sevenleri, e, en son fırınlayabilir de. Pişerken arada ters yüz edebilirsiniz. Ayva tatlımız yaklaşık bir saatte pişti, helva kıvamını aldı. Dilerseniz bu aşamada bir yarım saatte fırınlayabilirsiniz.
Ayvalarımız pişti. Şimdi servis zamanı. Ayva tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Rengi, kokusu ve aromasıyla baş döndüren bir lezzet. Ayva tatlısı, hem de gıda boyasız.